Başkanlarım, kıymetli ilçe belediye başkanlarım, Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin saygıdeğer başkanı, Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin çok değerli oda başkanlarıyla bir arada bulunmaları, İstişare toplantıda gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Olmazsa olmazı var. Öncelikle benim bunu dile getirmek konulara, sohbete girdiğimizde buranın hali ne olacak?
Cumhuriyetimizi kurmuşuz, bayrağımız dalgalanıyor, ezanımız okunuyor, hür bir şekilde yaşıyoruz ve gittikçe de büyüyoruz. Ama büyümeyi de istemiyorlar. Bunu biliyoruz. Bu coğrafyada ayakta kalmanın bir tek yolu var arkadaşlar. Uluslararası sözleşmeler değil, falan pakta girmek değil, filanla müttefik olmak vesaire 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 değil arkadaşlar. Güçlü olmak. Biz bu coğrafyada güçlü olmak zorundayız. Bu bir mecburiyettir adeta. Güçlü olmazsanız o kadar çok engel çıkarırlar ki kitabına uydurup uydurup canınıza okurlar sizin. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi örneklerini? Bir P K K terör örgütü ta okyanus ötesindeki ülkenin emriyle bu ülkede kurulmuş, elli yıl boyunca buna emek vermişler. Kardeş kanı akıtmaya devam etmişler. Bu ülkeyi bölmek istiyorlar. Bizim bazı şehirlerimizi koparıp Suriye'den, Irak'tan kopardıkları parçayla bir araya getirerek Arz-ı Mev'ud diye tarif edilen orada büyük bir terör devletini oluşturmak istiyorlar. Bunun için de yapmadıkları numara kalmadı. Biz Amerika'dan paramızla silah alamıyoruz. Onlar tırlarla, gemilerle silahlar bedava veriyorlar teröristlere. Biz Avrupa'ya gidip toplantı yapamıyoruz. Geçtiğimiz seçimlerde Cumhurbaşkanımıza miting yaptırmadılar. Bakanlarımızı ülkelerine sokmadılar. Ama P K K her yerde cirit atıyor. Niye? Kendi kullandıkları aparat da onun için. Böyle bir bela bile bizi yıllardır yordu. Numan Bey bir çalışma yapmış. Bu çalışmasında eğer P K K terör örgütü diye bir bela olmasaydı, bunun için biz birçok kaynaklarımızı seferber etmeseydik, maddi manevi, her bir ferdimize, bu ülkede yaşayan seksen beş milyon nüfusun her bir ferdinin hanesine üç yüz elli bin lira para yazıyordu arkadaşlar. üç yüz elli bin lira. Kolay mı ya? Şu anda bile hala ordu sefer halinde. Aşağı tarafta bir tampon bölge oluşturmaya çalışıyoruz ki başımıza bela olmasınlar diye. Bu insafsızlar, bu kefereler nereye gittiler de eşitlik götürdüler? Nereye gittiler de özgürlük götürdüler? Bunlar nereye gittiler de iyilik götürdüler şimdiye kadar? Refah götürdüler, kalkınma götürdüler. Her gittikleri yere gözyaşı, bomba, ayrılık, bela, terör götürdüler. Başka bir şey götürdüler mi? Hayır, hayır, hayır.
Bunlar menfaati olmasın, bir tek damla su bile vermezler. Affedersiniz dedim size, bitlerini, pirelerini bile vermezler dedim bunlar. Arkadaşlar bunlar da söylemek zorundayız ya. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Etrafa bir bakar mısınız? Bizden başka evine gidebilen, sıcak çorbasını içebilen neredeyse bir millet kalmadı ya. Bizim güneyimiz, zaten doğumuz her zaman problemliydi. Şimdi kuzey tarafta da aynı şekilde belalar tütmeye devam ediyor. Soros beyefendi çıkmış diyor ki, aslında diyor bu savaşın diyor bitmesi doğru değil diyor. Dünyanın huzur bulması için diyor, Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması lazım diyor. Amerika gizli devletinin para harcayarak her ülkeyi karıştıran Macar asıllı ama Yahudi kökenli bir adam bu Soros. Nerede pislik var altından bu adam çıkar zaten. Onun paraları çıkar, onu kullanırlar. Adam üçüncü Dünya Harbi'nin çıkmasını istiyorlar. Yani Ukrayna'ya gazı verdiler, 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 adam ortaya attılar, perişan ettiler. Şimdi diyor ki sana silah vereceğiz, merak etme sen biraz daha diren bakalım. Hadi uğraş, biraz daha uğraş, hadi hadi hadi. Adama yaptıkları da bu. Adamın şehirleri mahvoldu, ülkesi mahvoldu. Olsun. Bir taraftan Rusya'yı zayıflatıyorlar, bir taraftan da orayı perişan ediyorlar. Burada da üçüncü Dünya Harbi çıksın istiyorlar. Çünkü aramızda onlarla dehşet bir medeniyet farkı var. Anlayış farkımız var. Bizim ecdadımız dünyaya hakim olduğunda gittiği yere adalet götürmek istemiş. Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmış. İlahi kelimetullah demiş o gittiği yerlerde. Adalet hakim olsun diye uğraşmış. Eğer dünyada iyilik olacaksa onlar da iyi olsun, biz de iyi olalım demiş. Kimse ne dinine dokunmuş, ne ırkına dokunmuş, ne diline dokunmuş. Bizim anlayışımız böyle. Ama onların anlayışı karşı taraf kötü olursa ben daha iyi olurum.